Evet, bugün bir bilgisayar 10 kat daha nasıl hızlandırılır? Bunu hep birlikte öğrenmiş olacağız. Evde, ofiste kullandığınız bilgisayarınız varsa ve yavaş olduğunu düşünüyorsanız bu videoyu mutlaka izlemelisiniz. Bilgisayarınızın ekran kartını, RAM'ini, işlemcisini değiştirmeden nasıl iş yapabilecek bir bilgisayar haline geldiğini hep birlikte göreceğiz. Benim elimde eski nesil bir kasa ve eski nesil bir hard disk var. Öncelikle bu hard diskle bilgisayarımı çalıştıracağım. Daha sonra da SSD ile çalıştıracağım ve ikisinin arasındaki farkı hep birlikte öğreneceğiz. Evet, şimdi bilgisayarımızı açacağız ve ne kadar sürede açılacağını hep birlikte göreceğiz. Ben kronometre tutacağım. Siz de ekrandan bu süreyi görebilirsiniz. Açıldıktan sonra da dosyalar arasında gezinerek ne kadar vaktimizi aldığını hep birlikte öğrenmiş olacağız. Evet, açıyoruz. Gördüğünüz gibi hala açılmaya çalışıyor. Bu zamanı beklemek biraz sıkıcı olabiliyor gerçekten bazı zamanlarda. Evet, şu anda açıldı. 39 saniye 63 salisede. Bir bilgisayarı açmak 39 saniyemizi alıyor demektir bu da. Hemen dosyalar arasında bir de gezinti yapalım. Ve gördüğünüz gibi hala da açılmadı. Hala burada dönüyor. Dosyalarımız bile çok geç açılıyor gördüğünüz gibi. Belgelere girdiğimizde. Google'ı açmaya çalışalım. Neredeyse Google'un açılması bile 15 saniyeyi buluyor gördüğünüz gibi. Evet, bilgisayarımızın performansını hep birlikte görmüş bulunmaktayız. Sadece Google Chrome tarayıcımızı çalıştırmamız bile neredeyse 15 saniyemizi aldı. Videoyu fazla uzatmamak için programları açmıyorum. Hemen SSD'yi takıp ikisinin arasındaki farkı birlikte görelim istiyorum. SSD'miz Basaki V800. Kervansanal.com'dan aldım. Eğer almak isterseniz maliyeti 170 lira civarı ve videonun altında linkini bırakmış olacağım. Hemen SSD'mizi takalım bilgisayarımıza.
Bilgisayarımız kapanırken hardiskimizi hazırlayalım biz de. Kapanması bile uzun sürüyor gördüğünüz gibi. Evet, SSD'mizi takmış bulunmaktayız. Hemen kronometremizi açalım ve bilgisayarımızı başlatalım. İkisinin arasındaki farkı hep birlikte görelim. Evet, başlatıyorum. Bakalım neler olacak. Dosyaların arasında gezinirken ve programlar içinde geçerken gayet hızlı ve yüksek performans alacaksınız SSD'de. Evet, kaç saniyemizi aldı? Evet, 36 saniyede bilgisayarımız açıldı. Hemen bir gezinti yapalım ve nasıl performans elde ettiğimizi görelim. Gördüğünüz gibi anında girebiliyoruz sıkıntısız bir şekilde. Hemen Chrome'a girelim. Çünkü daha öncekinde Chrome'da 15 saniye kadar beklemişiz. Biz tıkladıktan sonra ekrana bile çok geç düşmüştü. Hemen tıklıyoruz. Gördüğünüz gibi Chrome'umuz hemen önümüze geliyor. Bu şekilde eski tip kasalarınızı SSD ile hızlandırabilirsiniz ve iş yapılabilecek bir hale getirebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.